Hak Teâlâ için öfkelenmek. Her öfke bir midir? Hak Teâlâ için öfkelenmek diye bir şey var mıdır dense, evet, Hak Teâlâ adına öfkelenmek vardır. İman esaslarını inkar eden kimseler karşısında öfkelenme söz konusudur. Ama bunu kontrol etmek de kolay bir mesele değildir. Zira Allah Celle Celaluhu için olan öfkeye nefsin arzusu sızabilir. Bunda büyük dikkat gerekir. Nefsin arzusu karışmışsa durup sabretmek lazımdır. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali savaş meydanında bir kafirle savaşır. Bir hamlede kafiri sırt üstü yere yatırıp onu dine davet eder. İmana gel, seni salıvereyim der. Sırt üstü yatan kafir aşağıdan yukarıya doğru Hazreti Ali'nin yüzüne tükürür. Kafiri öldürmek üzere hazır olan Hazreti Ali hemen üzerinden kalkar, onu serbest bırakır. Kafir şaşırır. Ya Ali, beni sırt üstü yere yatırıp üzerime oturdun. Yüzüne tükürdüm. Beni öldürebilirdin. Neden öldürmedin der. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali şöyle cevap verir. Evet, seni yere yıktım. Öldürmeden önce imana davet ettim. İman etmediğin gibi yüzüme tükürdün. Seni Allah için öldürecektim. Yüzüme tükürmen nefsimi devreye soktu. Bu onun zoruna gitti. Bir anda kızdım. Nefsim adına öldürme ihtimali çıktı. Seni serbest bırakıp Allah'tan hilim talep ettim. Allah bana kulumu nefsinin gazabına uyup öldürdün diye sorarsa halim ne olur diye düşündüm. Bunun üzerine seni serbest bırakmayı tercih ettim. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'nin bu cevabı üzerine kafir parmağını kaldırıp şehadet getirir, iman eder. Ey aziz! Allah için kızmak ve Allah için sevmek gerekiyor. Ama ihlasla sevmek ve ihlasla kızmak da kolay değildir. Hayırlı olan ihlasla sevme ve ihlasla kızmadır. İnsanlara öfkelenip kötü davranmak, birini azarlayıp ona vurmak, onurunu kırmak, intikam hissiyle hareket etmek haramdır. Musa peygamber aleyhisselam bir kafiri imana davet eder. Bu kafir Musa aleyhisselama kötü sözlerle karşılık verir. Musa peygamber aleyhisselam kızıp kafire bir şeylerle vurur. Hak Teâlâ'dan Musa aleyhisselama bir hitap gelir.
Ya Musa, iznim olmadan kuluma mı vuruyorsun? Musa peygamber aleyhisselam 40 yıl utancından başını kaldıramaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara tebliğde bulunduğunda müşrikler mübarek dişlerini kırar. O öfkelenmez. Aksine onlar için "Ey Allah'ım, kavmime hidayet buyur. Onlar bilmiyorlar" diye dua ederek hidayet talep eder. Nerede olursa olsun her durumda öfkelenip nefse uymamak, sabırlı olmak lazımdır.